Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yıllardır gizli tutulan gerçek, temsilci konuşuyor. Elçin ve Barış'ın ilişkisi sandığınız gibi değil. Tüm detaylar raporumda. Okumadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Yıllarca sessiz kalan ve perde arkasında neler yaşandığını merak etmemize neden olan o büyük aşk hikayesi sonunda ortaya çıktı. Çiftin temsilcisi, ünlü oyuncular Elçin Sangu ve Barış Arduç hakkındaki söylentilere nihayet son verdi. Açıklama medyada büyük yankı uyandırdı. Bu açıklama sadece bir ilişkiyi değil, aynı zamanda yıllardır gizli tutulan, belki de şüphelenilmeyen bir gerçeği de ortaya çıkardı. Temsilci yıllarca sessiz kalmış, medyadan uzak durmuştu. Ancak sonunda sessizliğini bozdu ve yaptığı açıklamayla büyük bir soru işareti yarattı. Elçin ve Barış arasındaki ilişki göründüğü kadar basit veya sıradan değil, diyen temsilci, bu aşkın çok daha derinlere dayandığını ve hatta birbirlerine profesyonel olarak destek olduklarını da ekledi. O açıklamanın ardından kulislerde dolaşan dedikodular yoğunlaştı. Temsilcinin sözleri, Elçin Sangu ve Barış Arduç'un sadece romantik bir çift olmadığını, aynı zamanda birbirlerinin kariyerlerini stratejik olarak yönlendirdiklerini ortaya koydu. Birlikte geçirdikleri süre boyunca attıkları her adımın planlı, bilinçli ve profesyonel destekle gerçekleştiği söylendi. Ancak bu planların ardında duygusal bir bağ değil, sarsılmaz bir güven ve ortak hedefler vardı. Temsilcinin şoke eden açıklamasının ardından magazin basınında bir hareketlilik başladı. Elçin Sangu ve Barış Arduç arasındaki ilişkiye dair daha önce yayınlanmamış detaylar ortaya çıkmaya başladı. Kiralık Aşk setinde başlayan bu aşkın perde arkasındaki duygusal fırtınaları profesyonel dünyada bile konuşulmaya devam ediyor. Yakınlarına göre Elçin ve Barış arasındaki bağ sadece duygusal değil, aynı zamanda onları tamamlayan bir ilişki üzerine kuruluydu. İlk tanıştıklarında aralarında güçlü bir enerji olduğu ve bunun zamanla derin bir sevgiye dönüştüğü söylendi. Ancak ajansın sözleri bu sevginin yoldaşlığı da içerdiğini ortaya koydu. Ajan, Elçin ve Barış, birbirlerinin başarısından beslenen iki kişi. Ancak aynı zamanda sınırları nasıl koyacaklarını da biliyorlar. Bu yüzden ilişkileri basit bir aşk değil, iki güçlü ruhun çatışması gibi, dedi. Bu ifadeler, Elçin Sangu'nun yıllarca Barış Arduç'a olan duygularını nasıl bastırmaya çalıştığını Hatta kariyerine odaklanmak için belirli bir mesafeyi nasıl koruduğunu da gösteriyordu. Ancak kader onları her zaman bir araya getirdi. Çiftin ortak projelerde çalışmayı reddetmesinin bile aralarındaki duygusal yoğunluğu kontrol etme girişimi olduğu söyleniyor. Bir diğer çarpıcı detay ise ajansın şu sözleriydi: İkisi de aynı anda hem çok yakın hem de çok uzak insanlardı. Bu ifade, ilişkilerinin en çarpıcı tanımlarından biri olarak kabul ediliyor. Dışarıdan bakıldığında parlak ve mükemmel bir çift gibi görünen Elçin ve Barış aslında de